Hepinize selamlar millet. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. En son yeni sezon geldi. O yüzden girdim direktmen. Şimdi nelerimiz var? Çok oynamıyorum biliyorsunuz bu oyunu. Yeni yükledim bir daha. Şöyle karakterlerimizi göstereyim. Shelly var. El Primo'yu alacağız. El Primo 12 elmasmış be. El Primo'nun 12 elmas olması beni şaşırttı yani. Çok güçlü bir karakter aslında. Ben şimdi bunu bir yere dayayacağım. Anam yanlış yaptık, yanlış yaptık. Yandık, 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 yandık. Arkadaşlar yandık. Şimdi ben bunu nereye koyacağım? Tek elle oynayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok be. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu bir turlayıp geleyim. Arkadaşlar inşallah gözükecek. İnşallah gözüküyor. Şöyle tutayım. Şuradan şöyle göstereyim. Gözüküyor değil mi arkadaşlar? Çünkü öbür türlü yapacağım başka bir şey yok. Gel Poco'cum. Şuradan şu kutuyu da alalım. Biliyorsunuz arkadaşlar ben bayağı bir iyi oynarım bu oyunu. Biliyorsunuzdur. Ben bir aralar bu oyunda en iyileri aralarındaydım. Birinciydik aynı. Abimle beşinci olduk biz burada. Türkiye sıralamasında ikinciydik. Dünya sıralamasında beşinciydik. Yani bizden iyi oynayan çok kişi yoktu. Laz vardı bir. Sonracığıma. Berat vardı. YBJ vardı. Öyle. Yendik. Görüyor musunuz ya siz oradan? Şöyle bakayım. Görüyor musunuz? Birazcık uzaklaştırayım. 112 tane kazandım. Oynamayalı bayağı bir değişti. Hop şöyle alalım arkadaşlar. Oh. Kredi gelmesi birazcık kötü oldu gibi gözüktü ama bana. Keşke kredi gelmeseydi. Bu arada arkadaşlar Ömer'e ben dün bir kasa verdim, tamam mı? 3 savaş kazan. Tamam. Ömer'e bir kasa verdim, adam El Primo'ya kadar aldı yani benim içimden geçti. Şuraya girelim. Şuradan ödüller. 3, 2 kalmış burada.
Buradan bir kalmış abi. Tamam, hızlı yaparız biz bu işi. Şimdi arkadaşlar iki savaş kazanacağız şeyden. İlk savaş böyle kazanabilecek miyim? Çünkü buraya yaslandım. Bir yılın kişi var oyunda. Biz en alttayız şu an. Oh, Daryl. Gel kız buraya, nereye kaçıp atıyorsun? Şşt, şşt, şşt. Bir kişi öldü bile. Gel, gel, gel. Ben o Daryl'ları indiririm. Onu. Adam arkamdan geldi indirdi. Bekle, çıkış çıkış. Devam devam. Hayır, hayır ya. Kazanamadım bu arada. Bekleyin şimdi kazanacağım. O Daryl'ı öldüreceğim. Bekleyin arkadaşlar şimdi. Nerede o Daryl? Eski oyunda kaldı. Şimdi o zaman başlıyoruz. Yanımda Shelly var. Karakterlerin adını unuttum. Shelly orada savaşıyorlar. Jesse ile beraber. Bir kişiyi öldürdü Nita. Galiba kazan dediği için birinci olmam lazım. Gel kardeş. Tarek maret işlemez bize kardeş. Hop canımız gidiyor kardeş. Lan sen kimsin oğlum? Huh, ölüyordum var ya. Adama da alacağım diye arkadaşlar. Ölüyordum. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. 8000 aboneyiz. 9000 olalım. Yasin Sarıkoyuncu'ya da abone olun. O da 55 bin abone. Onun 5 dom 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 yes yes. Hayır ya. Üçüncü olduk, sayılıyordur belki. Ne oldu? Bir şey olmamış, tamam. Gözüküyordur inşallah. Yansımalarım gözüküyor ya. Hop. Şöyle bakalım. Gözüküyor. Şöyle bir elmasımızı çekelim. Başka bir yere dayayım ya ben bunu. Böyle olmayacak. Şöyle şöyle dayasam gözüküyor mu? Bakayım.
Asla gözükmüyor. Böyle yapacak bir şey yok. Hiçbir yerde gözükmüyor. Hop böyle. Böyle de ben göremiyorum. Siz görüyorsunuz tek. Şöyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle tutayım. Şimdi böyle olsa bak böyle. Böyle tamam. Hemen oynamaya başlıyorum. Bir kazandık bence. Bence bir tane kazanmışız. Aynen kazandık. İki tane görev açacağım şimdi. Bunu yenersem iki tane görev aynı andan gelecek. İnşallah da yeneceğim şöyle. Şunu çekelim. Oh. Tam ortalardayım. Şuradan şöyle girelim. Aa, bizim çimlerden. Bizim adam yeşil çimleri daha çok seviyor ya. Arkadaşlar demişsiniz ki yorumlarda. Şu an canlı yayındayım. Yorumlara da bakmak zorundayım yani. Siz arkadaşlar canlı yayında bu kadarını gösterebiliyorum yani. Çünkü canlı yayın bayağı bir uzun sürüyor bildiğiniz gibi 13 saat. Orucunuz mübarek olsun. Arkadaşlar demişsiniz ki abi El Primo'yu aldığın an El Primo ile oyna. Tamam. Bugün El Primo'yu netten net alacağız. Nita'yı almamışım. Zaten dördüncü olduk. Dördüncü kazandırıyor. Şimdi görevler ikisi de yapıldı. 32. Oradan girersin mübarek. Oy 5. Şimdi El Primo'yu alacağım. Hop düştü, bir dakika arkadaşlar. Anam düşüp duruyor be. Şimdi arkadaşlar El Primo'yu alacağız. Aldım bile. Ananı. Ya düşme abi, düşme. Gözüküyor. Perde çok gözüküyor. Ben de perdeye doğru dayarım. Gözüküyordur bence ya. Az önce bayağı bir gözüküyordu çünkü. Şimdi arkadaşlar.
Poco. Al bunu. Bu arada arkadaşlar filmimiz bitmiş durumdadır. Şu 119'lukmuş. Ben arkadaşlar bir 30 elmas çekeceğim. Veya 10 elmas çekeceğim. Çekip geliyorum arkadaşlar öyle. Çektim arkadaşlar. 10 elmasım vardı. 10 elmas daha çektim. 20 elmasım oldu. Şimdi karakterlerimizde El Primo'yu netten net yükseltmeliyim. Öbür türlü olmaz El Primo. Bütün paramı El Primo'ya vereceğim. Bütün her şeyimi. 141. Şuradan Shelly'e de aktaracağım. Oh, alan ne ara 75 oldu. Şöyle. Al seç bunu seç abi. Görevler. Arkadaşlar görev değiştiremiyorum. 200 küp olmam lazım. Ben daha 198 değilim ama görev hiç olmayacak. Okuyorum arkadaşlar yorumlarınızı. Demişsiniz ki abi git herkesi öldürürsen oyun sana 200 elmas veriyor. Bütün kutuları açacakmışım. Tamam arkadaşlar, bütün kutuları açıyorum. 200 tane alıyormuşuz. Arkadaşlar tamam aldım. Herkesi öldürürsem de geliyor zaten. Sette kaç tane şey olduğunu bilmediğim için çok laf etmek istemiyorum. Hesaplaşma galiba bir tane daha El Primo var. Onun bu nasıl gidecek? Gelmeli.
Yes. Aldım. Gel gel gel. Hop hop hop. Vurduk vurduk. Hadi gel. Aga be, öleceğiz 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 öleceğiz. Hayır. Son 3 tane kaldı. 56 aldık. Fıs fısımız oldu.
Al oyna. Yavaş.
Oh, sprey.
Oh.
Haydi tamam.
Çarptı. Tam arayan yok değil mi?
Yok. Şimdi spreylerimize bakıyoruz. Bu mu? Tamam, bu olsun.
Aynen. Ne?
Şimdi bu kaç?
Hiç oraya bağlamış kızım.
160'lık.
Ayakkabı. Ne yapacaksın?
12 saat
Oyna. Oyna.
50 dakika olmuş. 12 saat 50 dakika olmuş canlı yayın açalı. Şimdi arkadaşlar bunu alınca 13 saat olacak büyük bir ihtimal.
Giyeceksin. Giy.
10 dakika oynayalım. 13 saatinde bırakacağız. Canlı yayın olduğu için size çok gösteremedim.
Aferin. Ne oldu?
Maalesef.
Yemedin mi?
Ben oyun dışı da bayağı bir kasacağım.
Bu büyük ama sana babacığım. Çok büyük bu sana.
Ne demiş?
Hı.
Abi onun iki katını almak istiyorsan herkesi öldür.
Giy. Buraya, öbür ayağına. Bu ayağını koyacağım.
Ya bu görev gibi geliyor bana birazcık.
Hı, hı. Bari bunu koydum sana.
Anladın bak. Döveceğim şimdi.
Hı.
Hop, boş boş boş. Kıracağım geleceğim yere ya.
Yürü. Yürüyebilecek misin?
Çok kötüyüm bugün.
<laughs>
Bak şu bro döveceğim ama artık. Gel lan buraya. Keseyim lan seni.
Aa, yedin mi?
Ne adam lan bu.
Koy onu kızım oraya. Koy babacığım peçeteyi koy.
Selam. Kıracağız.
Oraya koy onu. Koy.
Tek de öldürüyorum.
Aferin.
Bir kişi kaldı. Kendisini öldürdüm.
Ne oldu?
Kazandık 88.
Dursun orada. Oo kuzu.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
Büyük.
Onu almalıyım.
Ayakkabı büyük sana babacığım.
Ben hızlandırarak ve keserek gösteriyorum.
Hı. Giy. Bu ayağını giyeceksin.
Çünkü çok uzun sürüyor.
Bunu da bunu giy.
Demişsiniz ki abi 13 saatten beri seni izliyorum.
Parayı verip canlı yayına katıldım. Çok iyi arkadaşlar, canlı yayına katılmak biliyorsunuz paralı.
Büyük, evet. Sana büyük oğlum ama sen küçüksün babacığım, sen bebeksin.
Ya, ben ama çok para vermiyorum. 13 TL.
Yemeyecek. Yiyecek mi? Yemeyecek mi? İyi, yeme. Yiyecek mi?
Bir saat 1 TL'cik.
Al.
Çok vermiyorum. Kaç kişi girdiğine bakacağım.